I am sitting on five million dollars in cash and competing for it. Open the gate! You just won four hundred fifty-six thousand dollars and officially won the. Oh my God! I knew it! Oh, yeah! Oh no!
MrBeast, YouTube dünyasına iki bin on iki yılında katıldı ve bugün dijital dünyanın en dikkat çeken içerik üreticilerinden biri. Peki onu bu kadar özel kılan ne? Cevap basit. İnsanlara yardım etme tutkusu ve verdiği devasa ödüller. Bugüne kadar yüzlerce video çekti ve bu videolardan yarışmacılarına yaklaşık otuz ila otuz beş milyon dolar arasında para ödülü dağıttığı tahmin ediliyor. Sadece bu kadar mı? Elbette hayır. Bir videosunda dört yüz elli altı bin dolarlık bir ödül verirken başka birinde milyon dolarlık çekler dağıttı. Evler, arabalar, hatta hayat değiştiren bağışlarla sadece yarışmacılarını değil, izleyicilerini de etkiledi. Kendi kişisel serveti ise sekiz yüz milyon dolar civarında tahmin ediliyor. Ancak onu farklı kılan şey bu serveti paylaşmaktan aldığı mutluluk. Düşünsenize, bir gün onun videolarından birine katılma şansı buluyorsunuz ve hayatınız tamamen değişiyor. Evet, belki de bir sonraki şanslı kişi siz olabilirsiniz. Hayal etmesi bile heyecan verici değil mi? Siz olsanız beş yüz bin dolarlık bir ödüller ne yapardınız? Yorumlarda buluşalım.